Herkese merhabalar. Bu videomuzda üniversite sınavında karşımıza çıkabilecek iki tane güzel integral sorusu çözelim. İlk örneğimizle başlayalım. N bir doğal sayı olmak üzere her x gerçek sayısı için fnx eşittir fn artı bir x eksen biçimde tanımlanan bir fonksiyon verilmiştir. F sıfır x x kare olduğu bilindiğine göre sıfırdan bire f bir x artı birden ikiye f iki x değerlerinin integralinin değeri kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bize önce fonksiyonlar arasında bir ilişki verilmiş. F sıfır x fonksiyonu söylenmiş. F bir ile F ikiyi bulduktan sonra bunların integrali alınmak istenmiş. O zaman isterseniz önce şu f bir x'i bulalım. Ne yapalım? Şu ifadede n yerine sıfır yazalım ki madem f sıfır x'i buluyoruz, oradan bakalım ne elde edebiliyoruz. N yerine sıfır yazarsak ne geliyor arkadaşlar? F sıfır x eşittir. N yerine sıfır yazdım. F bir x eksi sıfır ifadesini elde ettim. Yani x eksi sıfır dediğimiz şeyde ne oldu? X oldu. Ha bakın burada neyi bulduk? F sıfır x ile f bir x'in birbirine eşit olduğunu bulduk. E zaten bu arkadaşı bize x kare olarak vermiş. Demek ki bu arkadaş da ne gelecektir? X kare gelecektir. O zaman ilk integralimizi yazalım. sıfırdan bire x kare dx artı. Şimdi gelelim diğer integrale. Burada da f iki x lazım. O zaman ne yapalım? N yerine bir yazacağız galiba, değil mi? Yazarsak ne geliyor? F bir x eşittir f iki x eksi bir. Ha, f bir x'i demin x kare olarak bulmuştuk. X kare eşittir f iki x eksi bir. Ha, bakın f iki x eksi bir fonksiyonu bulduk. Halbuki bize f iki x lazım, doğru mu? E ne yapalım? X gördüğümüz yere x artı bir yazalım. Böylece burası ne olur? X artı birin karesi eşittir f iki. X gördüğümüz yere x artı bir yazarsak birler gider, x kalır. Ha bakın f iki x'i de bulduk. X artı birin karesiymiş. O zaman ne diyeceğiz? İntegral birden ikiye x artı birin karesi dx. E artık gerisi kolay. Klasik integral alma işlemlerini yapacağız. X karenin integrali. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Üstü bir arttırıyorduk. Sonra elde ettiğimiz o üstteki ifadeye bölüyorduk. Yani x küp bölü üç. Nereden nereye? Sıfırdan bire. Artı hemen buraya gelelim arkadaşlar. Şimdi şunu asla unutmayın. Ha x karenin integralini almışsınız. Ha x artı a'nın karesinin integralini almışsınız. Sonuçta şuradaki x ile buradaki x aynı olduğu için yanına ekleyeceğiniz sabit integrali değiştirmez. Yani x karede ne yapıyoruz? Üstü bir arttır, elde ettiğine böl diyoruz. Aynı şekilde x artı a'da da integral alınırken üstü bir arttır, elde ettiğine böl diyebiliriz. Ha şöyle olsaydı mesela iki x artı a'nın karesi olsaydı o zaman iş sıkıntıydı. X'in katsayısı iki geldiği için orada ne yapmamız gerekiyor? Bir türeve bölme durumumuz gerekiyor. Ya da iki x artı u, iki x artı a'ya u deyip değişken değiştirmeniz gerekiyor. Ama burada böyle bir sıkıntı olmadığı için direkt x artı birin karesinde integralini şu şekilde alabiliriz.
Üstü bir arttır üç. Sonra elde ettiğiniz üçe böl. Nereden nereye? birden ikiye. E şimdi hemen hesaplayalım. Ne yapıyorduk? Önce üst sınırı yazıyorduk. bir yazarsak bir bölü üç. Sonra eksi deyip alt sınırı yazıyorduk. Alt sınır sıfır olduğu için zaten gitti. Artı. Hemen üst sınır iki yazalım. iki bir daha üç. üçün küpü yirmi yedi bölü üç. Eksi alt sınır bir yazalım. bir bir daha iki. ikinin küpü sekiz bölü üç. Evet, ne geliyor buradan arkadaşlar? bir bölü üç. Artı burası ne geliyor? on dokuz bölü üç. E burayı da toplarsak yirmi bölü üç gelecektir. Yani aradığımız cevap D şıkkı. Diğer sorumuza bakalım. sıfırdan dörde fx bölü iki kök x dx a'ya eşitmiş. sıfırdan dörde kök x çarpı f'in türevi x dx de b'ye eşit olduğuna göre f dört ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş bize. Şimdi Ö S Y M daha önceki yıllarda buna benzer bir iki tane soru sordum. Şimdi size ayrı ayrı iki integral verilirse ilk şuna bakın. Bunların sınırları aynı mı? Bakıyoruz sıfırdan dörde, sıfırdan dörde. Eğer sınırları aynıysa büyük ihtimalle orada ne var? Bu iki integrali beraber düşünme durumu var arkadaşlar. Ne olabilir mesela? Toplamın türevi, çarpımın türevi, bölümün türevi gibi ifadeler karşınıza çıkabilir. Onun için iki ayrı integral verirse hemen bir sınırları kontrol edin. Sınırlar aynıysa bunları beraber düşünmeye bakın. Şimdi burada da sanki bir güzellik var. Yalnız onu göstermeden önce bir hatır demem lazım size. Şimdi şu kök x denen vatandaşın bir türevi vardı. Onu bir hatırlatmam lazım size. Hatta şöyle daha genel bir halde hatırlatayım ben size. Kök u diyelim. X demeyelim de. Kök u yani içeride herhangi bir şey yazabilir. Bunun türevi arkadaşlar şöyle alınıyordu. İçerideki vatandaşın türevi bölü iki çarpı kök u. Hani x karenin türevini nasıl biliyorsanız iki başa üstü biraz alt gibi. Bu köklü ifadenin türevini de böyle bilin arkadaşlar. Bunu u üzeri bir bölü iki yaparım. bir bölü iki başa düşer falan, canınıza eziyet etmeyin. Bunu bir kural olarak bilin. Çünkü türevde de karşınıza köklü ifadenin sık sık çıkıyor. O zaman ne diyoruz? Kök u'nun türevi için önce için türevini alıyorum. U'nun türevi. Sonra bölü iki kök u şeklinde yazıyoruz. O zaman kök x'in türevini bir beraber hesaplayalım. Önce için türevi bir, sonra bölü iki kök x. Ha, demek ki şu arkadaşı görürseniz anlayın ki ne var orada? Kök x'in türevi alınmış. E şimdi bakın burada bu arkadaş duruyor, görüyorsunuz değil mi? E burada da bu var. E sanki bu şey gibi geldi bana bakın. Sıfırdan dörde ben bunları taraf tarafa toplarsam fx, hatta şöyle tam sırasında yazayım kafalar karışmasın. Kök x çarpı fx'in türevi var gibi geldi bana. Ne yaptım? Taraf tarafa toplarsam bu gelir dedim. Bakalım hakikaten öyle mi? Kök x çarpı fx'in beraber türevini alalım. Neydi çarpımın türevi? Birincinin türevi, kök x'in türevi demin aldık. bir bölü iki kök x çarpı ikinci fx Artı ikinci yani fx'in türevi. F'in ne olduğunu bilmediği için f'in türevi x diyeceğim. Çarpı birinci kök x. Ha bakın fx bölü iki kök x işte burada. F'in türevi x çarpı kök x o da burada. Ha, taraf tarafa toplarsam o zaman bu integralleri şunu elde ederim. İntegral sıfırdan dörde bu arkadaşı elde ederim. Ha, bunun da ne olduğunu biliyorum ben. Kök x çarpı fx'in türevi. O zaman geldim sıfırdan dörde kök x çarpı fx'in türevi dx eşittir. Taraf tarafa topladığım için a artı b. E biliyorsunuz ki türevle integral birbirini pek haz etmez. Hemen birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? Kök x çarpı fx. Nereden nereye? Sınırlar gitmiyor değil mi? Türevle integral birbirini götürüyor ama sınırlar sabit kalıyor. Sıfırdan dörde eşittir a artı b. Önce üst sınır olan dördü yazalım. Kök dört yani iki çarpı f dört. X gördüğüm yerlere dört yazdım. Eksi şimdi sıfır yazalım. Kök sıfır sıfır. Ha, sıfırla neyi çarparsanız çarpın sıfır gitti. O zaman eşittir diyebiliriz artık direkt a artı b. Ha, bana f dördü soruyordu değil mi? Her tarafı ikiye bölersek o da a artı b bölü iki gelecektir. Yani aradığımız cevap D şıkkı. Evet, bu soruyla beraber videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şöyle sınavda karşımıza çıkabilecek iki güzel integral sorusu çözdük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.